Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir seri değil fakat e, yeniden başlamamız gereken bir seri. Çünkü e, benim Cuphead'im çöktü ve e, onun olduğu dosyalar silindi. Bu yüzden e, Cuphead'e en baştan başlamamız gerekti. Şimdi hiç e, boş konuşmadan, bırı bırı yapmadan geçiyoruz videomuza. E, bu arada e, yani ne kadar video çekeceğimiz, videolarımızın süresi bossların sayısına bağlı. Benim bildiğim burada beş boss falan var. Ona bakacağız şimdi. Listede olması gerekiyor sanırım. Heh. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beş tane boss var. iki tane de rangan var. Hmm, tamam şimdi yani başlayalım. Botanik Panik. Bu arada arkadaşlar, eğer videolarımı beğeniyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, başladık. Şimdi ilk boss'umuz Pattis. Ağzından bize toprak atıyor. En sonunda da solucan çıkıyor. Bu arada her e, pembe olan şeyleri perileyebiliyoruz. Böyle güzel bir şey yapmışlar. Perileyince de bize bir tane X geliyor. Şimdi ee, soğan geldi. Soğan üstten ağlayarak bize damlacıklar atıyor. O damlacıklardan kaçmaya çalışıyoruz. Değişik değişik. Bu soğan ateş etmeyince de bir tane şey çıkıyordu normalde. Ne, turp gibi bir şey. Ya turp çıkıyordu aslında. Ama o turp daha da zorluyordu işi. Yani daha zor oluyordu o turpla eğer turbu yapsaydık. Ama o gizli yani, gizli şey. Bunun da bir gizli şeyi var yani, bilmiş olun. Bu havuç da beynini yoğururken gözleri dönüyor. Sonunda bize ateş ediyor. Bir beyninden çıkan bir gözlü. Ateş ederken de gözleri spiral spiral oluyor.
Ve tek attık, öldürüyoruz. Saçlarını çekiyor üzüntüden. Tabi on, biz sap diyoruz ona da. Time bir otuz dokuz, H P bonus bir nokta üç, Parry üç nokta iki, Super Matter altıda altı, Skill level iki yıldız, Grade B. Yani B de güzeldi. Normalde A en iyisi, A, A artı en iyisi bilinen şekilde ama B, yani B de kötü değil. Şimdi bir tane Rangan'a girelim. Bu Ra-, Rangan arkadaşlar, e, bu oyuna ilk başlayanlar için gerçekten, yani gerçekten hiç ilk başlayanları ele alarak, yani düşünerek verilme yapılmamış bir Rangan bence. Hani bu oyunu eğer ilk defa gö-, görüyorsanız bu Rangan'dan başlarsanız eğer, yani oyun, yani moraliniz bozuluyor daha oyuna başlamadan moraliniz bozuyor. Çünkü yani bunu yeni başlayan birinin yapması aşırı zor. Bak ben kaç yıldır oynuyorum bu oyunu. Burada bile canım gidiyor. Yani böyle değişik saçma sapan zor bir şey yapmışlar. Normalde ilk level daha kolay bir şey beklersiniz. Ama bu neredeyse tüm şeylerin en zoru. Bir de arkadaşlar, eğer bu benim oynadığım oyunu Cuphead'i yani siz de oynamak istiyorsanız Xbox diye bir şey yüklemeniz gerekiyor. Haftalığı, e, ona aylık olarak bir para veriyorsunuz. O parayı, e, verdikten sonra istediğiniz oyunları alabiliyorsunuz. Fakat, e, yani fakat değil aslında, iyi bir şey bu. E, şu şekilde o mesela bu oyun da paralı normalde. En ucuzu Xbox'ta diye gördüm ben. E, bu oyunu Xbox'tan aldığınızda, oyunu parayla da aldığınız, al, alıp yüklediğinizde Xbox'ta para vermeden oynayabiliyorsunuz. Bu arada reklam değil yani, oyunu bilmek isteyenler için anlatıyorum nasıl yükleyeceğinizi. Steam'de de var fakat çok pahalı geldi bize. Yani oyun durumu bu şekilde. Şimdi, e, beş tane para geldi. O paralardan bir şeyler alacağız. Chaser var, e, Chaser var, Spirit var, Roundabout var. Ben ilk Chaser alacağım çünkü bir tane Rang, Rangan'da sanırım Rangan deniyor ona. O işte o Chaser'sı zorluyor.
Şimdi böyle bir arkadaş geldi. Mavi kafa, şapka, top. Hapşırarak bizi etki etmeye çalışıyor. Bir de zıplayarak zıplayarak etrafta geziniyor. Yani pek zor bir şey değil ama yani zor değil ama biz hallederiz bunu. Yani zor ama biz hallederiz bunu. Öyle işte, anladınız. Eğildik. Bu da a, bu da büyüyünce boksör oluyor. Şişko bir şey zaten. Çömeldik. Şimdi buradan seker. A, ya sekmedi. Bak şimdi sekti. Ben niye ulti atmıyorum lan? Şöyle ultileri yağdıralım. X, X deniyor sanırım buna. Şimdi bu mezardayken bize saldırıyor. Üstümüze iki kere mi üç kere mi geldiğinde böyle düşüyor. Garip bir şekilde. Üstünde R I P yazıyor. Adam mezarken bile, ölmüşken bile bizde şey yapıyor. Evet. Bu şekilde bu şekilde saldırıyoruz. Yani benim için en iyi saldırma taktiği. Öl artık. Artık öl. Öler misin artık? Artık öl. Artık öl. Seri. Hadi. Hızlı. Hemen olsun. Seri hadi hızlı hemen olsun. Acele. Sonunda. Gerdi beni. Bir, bir canım kalmış zaten. Time kaç? iki on üç kötü. H P bonus üçte bir, Parry üçte üç, Super Master altıda beş, Skill level ikide iki, B artı. Çok güzel. Şimdi üste gidiş yolumuz açıldı. Arkadaşlar bu bölümde em, kaç tane şey oynayacağız şimdi? Ranganlarla beraber yedi tane boss var desek. Şu an bir iki üç tane oynadık. Em, aa kayıtta mıyız? Tamam. Tamam. Şimdi ya hızımıza bağlı.
Edit yaparken de düşünüyorum. Tamam. Uçak testinden geçtik. Bu bu arada, ay dur ya, ben niye buraya geldim? Alttaki botanik paniği yendik ya, o alta bir geçiş açıldı. Burada kurbağaları da yenersek eğer şey, şey geliyor. Yani ultiyi alabileceğimiz yer geliyor. O yüzden ilk buraya girdim. İlk önce bu üstten arı fırlatıyor. Arı tükürüyor hatta ağzında. Şimdi bu sırayla en alt, orta, üst, üst, orta, en alt şeklinde devam ediyor. Şu şekilde. Böyle devam ediyor. Ha, yine bir tane hasar yedik ya. Şimdi bu sürüne sürüne karşıya geçiyor. Şey gibi. Tamam, bu bir alttan bir üstten atıyor. Bunun taktiği bu yani. Ve alttan sektirerek atıyor. Bir üstten atıyor sadece. Alttan sektiğinde biraz daha ileride veya geride durmanız gerekiyor. Üstten sektirdiğinde de biraz daha yakın durmanız gerekiyor. Ama şimdi bizi ağzından para fırlatacak. Ama ne geliyor? Kaplan. Al işte. Niye geldin ya? Ben seni istemiyordum. Sen zorsun. Aa, geçtim lan. Hiç inanmıyordum. Ama da burnum kaşınıyor. Kaşıdım. Ama boğa. Aa, en kolay. En kolay deyip de ölüyormuşum. Ne gülerim. Tamam. Şimdi ne geliyor? Ya kaplan ya. <gasps> Öldü. Oo, normalde ben geçmezdim burayı. Oo, ne güzel. Kayıtta mıyız? Evet. Time'ım bir elli dokuz, mükemmel. H P on üçte bir, P R üçte sıfır, Süper Motor altta altı, skill level iki yıldız, B eksi. B eksi de olur ya. B ya B eksi bizim için sınırdır.
Bence. Evet arkadaşlar, bu da son şeyimiz olacak. Yani son oynayacağımız şey Museum. Yani son boss olarak düşünebilirsiniz. Burada gelen hayaletleri bu ortadaki şeye ulaştırmamaya çalışıyoruz. Yani perliyoruz. Şöyle seke seke de olabiliyor. Evet, sağ üstten, sağ alttan, alttan, üstten, sağdan, soldan her yerden gelebiliyorlar. Bir de bizim şimdi üç tane adamız var. üç adada ayrı zorlukla yani. Bu en kolayı. İkinci adada daha zor olacak. Üçüncü adada daha daha zor olacak. O şekilde ilerliyor. Bir de dedeler <laughs> geldi. Dedeler biraz daha hızlı ve küçük. Victory. Şimdi bize şey vermesi gerekiyor. Ulti. Ya ulti deniyor sanırım. Sen beni sevledin, korudun, ben kurtardım. Buradan sana bir hediyem var dedi. Bizimki kafayı yedi. Ne verdim kral? Süpermiş. Ama ulti de denilebilir bence yani. Shot bir, dur lan, shot bir değil. Süper. Energy beam. Yok, kafanda tor kafandan tornado atıyor bu. Evet arkadaşlar, bu, bu videomuz bu kadardı. Ee, eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki seri hemen gelecek. Yani az sonra falan çekeceğim. Ayrı videolarda olacak sadece. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.